Merhaba arkadaşlar. Hardcore serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm şu güzelim şeyi yaptık. At ahırını yaptık arkadaşlar. Şimdi bu bölüm ya şu eşyaları sürekli yapıyoruz ya. Kırılıyorlar, ben yapıyorum, bunlar kırılıyor, ben yapıyorum, yine kırılıyor, yavaş kırılıyor. Yavaş şey yapılıyor falan. Ben zaten 2-3 bölüm... Lan ne arıyorsun lan burada? <laughs> Şeye bak. <laughs> Golem burada spawn olmuş. Allah Allah. Yok, buraya girmesi imkansız. Büyük ihtimalle burada spawn olmuştur. Neyse, burada takıl. Aa, geçen bölüm bulduğumuz şeyleri ekmedik daha ya. Önce onları bir ekeyim. Tamam, diğer şeylere bakarız sonra. Şimdi kaç tane? 20 tane. Tamam. Tamam. Şimdi bunları ekmenin zamanı geldi. Oba. Oh be. Artık şeyimiz de var. Hala patatesimiz falan yok. Onları buluruz. Buluruz da. Denk gelmedi onlar. Yoksa biz buluruz onları. Ha, bu arada üzerimdeki malzemeleri hala atmamışım. Neyse, kullanacağım zaten. Atmama gerek yok. Ve tamam, bunlar hızlıca büyüsün. Bir sürü burada şeker kamışı var. 2-3 bölümdür. Size çaktırmadan çoğaltıyorum bunları arkadaşlar. Bayağı var burada. Umarım bunlar bana yeterli olur. Geçen bölümden beri zaten inekler. Fırsat varken şu anda biraz inekleri çoğaltalım. Gelin canlarım, gelin gelin gel. Şunları çoğaltalım. Benim bir sürü deri ihtiyacım olacak. Hadi. Şu anda hepsini tamam. Neyse tamam. Şu anda yeterli. Gece oluyor. Hemen hızlıca yatalım. Ya defol git. Bunun tamam, çıkalım şuradan. Bu arada sen necisin ya böyle? Ne ayaksın? Rahip acemi teklifler. Neyse, bunu görmüştük. İki tane bunu aslında var ya, neyse. Bu köylülerle uğraşacağız daha sonra. Öncelikle önemli işlerimi halletmem gerekiyor. Sen burada dur. Ya bir şey diyeceğim. Bu bal kabaklarını eskiden bunlar yapılmış halde geliyor da şu anda. Heh, aynen. Bak şey olarak. Aynen aynen. Şunlara göz açmak için. Tamam. Şeyi de kullanacağız ya. Biraz golem falan çoğaltırız da şu anda değil. İşimi bitirdikten sonra biraz golem yapabiliriz çevreye. Ne diyorduk? Bu malzemeler sürekli kırılıyor. Ben bunları yapıyorum. Bunlara büyü olayına girmemiz gerekiyor artık. Sıkıldım yani. Sürekli malzeme demir boşa demir de harcıyoruz zaten. Şimdi onun için öncelikle güzelim elmaslarımı <laughs> harcamam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. 3 tane, tamam mı? 3 tane elmas için alıyorum.
Bir şey diyeceğim. Kovam var mı benim? Kova kova. Aa, oley, kova varmış. Aşağı gidip lavı şey yapacağız. Önce bir tane kazma. Artık bundan sonra elmas kazmayla takılacağız. Diğer kazma burada durabilir. Buna aşağıda obsidyen şey yapacağız. Gitmeden önce biraz su alalım. Su en yakın neresi? En yakın şurada. Madene gidelim. Madenden biraz su alacağız arkadaşlar. Su diyorum ya obsidyen yani. Onları toplayıp hızlıca geri gelelim. Artık eşyalarıma hız, kırılmazlık böyle şeyler çakmak istiyorum. Bu arada buna da levelim umarım yeterli olur bunları fulllemeye. Bir tane de güzel bir alan yapacağız. Büyü evi yaparız. Şuraya bir yere bak, buraya yapabiliriz. Burası iyi duruyor. Ya da öbür tarafa da yaparız. Ya aslında var ya, şuraya bir merdiven koysak. Zamanım olursa şuraya bir merdiven koyalım. Daha hızlı inip çıkarız. Daha rahat olur. Şimdi arkadan mı dolansak? Aynen. Tamam. Buraya kadar geliyor. Sorun değil. Şimdi siz bir gözümün önünden çekilin. Benim bayağı obsidyen toplamam gerekiyor. Hadi kırıl. Ha oley, tamam. Şuraya girelim. Tamam mı? Şöyle hızlıca toplayalım. Ya bu arada var ya. Şunu alıp rahat rahat toplamak istiyorum. Uzun bir işlem ama bunun için 3 tane gerekiyordu. Ben biraz daha fazla toplayabilirim. Allah. Tamam. Tamam. <laughs> Böyle daha iyi oldu. Sağdan soldan gelir büyük ihtimalle. 3 tane oldum. Bu arada hemen bakalım. Nerede, nerede, nerede? Sandığın içinden baksak daha iyi olacak. Bakıyorum. 3 tane yeterli zaten. Yok, 4 taneymiş ya. 3 tane değil. Ben 4 tane alıp gideyim. Tamamdır. Şu anda tamamız. Yukarı gidebiliriz. Bunlar benim işimi görür. Aynen ya. Bu şekilde çıkmak çok uzun sürüyor. Kesinlikle bir merdiven şeyleri yapmam lazım oraya. Hemen eve gidelim. Şunu hızlıca yapalım. Şimdi elmas alacağız. 2 tane. Sadece pardon 2 tane. Sadece 3 tane elmasım kaldı. Ah be, malzeme sıkıntısı ayrı bir dert. Şimdi seni yapabiliyor muyuz? Ben hemen bakıyorum. Ha, kitap yapmam lazım. Allah Allah. Yaparız, kolay iş. Biraz şeker kamışıyla hallederiz o işi.
Biraz da deri şey diyeceğim ya. Şunları besleyebiliyorsam. Gel bakalım. Tamam. Çoğaltabildiğim kadar çoğaltayım. Orada alacağım ya arkadaşlar. Gel bakalım. Bayağı ben çoğalttım ama umarım bunlar yeterli olur. İşimi görür ya. Şimdi şuraya gelmişken. Şimdi bunlar böyle kitap oluyordu. He, deftere dönüşüyor. Güzel. Ben burayı biraz deri atmıştım. Heh, ver bakalım bu derileri. Bütün eşyaları alıyorum. Sanırım böyle bu şekilde oluyordu. Aynen. Yanlış hatırlamıyormuşum ya. Tam. Oley. Tamamdır. Hele şükür bunu yaptık. <laughs> Çok güzel. Özledim ya bunu. Bende lapis lazuli var. Neyse var var. Sıkıntı yok o konuda. Güzel. Bunu yaptığımıza göre şimdi benim bir sürü bende kaç tane malzeme çıkar? Kitap bayağı gerekecek ya. Öyle düşünüyorum. Hatta var ya olayını bak bak bak. <laughs> O bayağı da toplamışım ha. Şey yani bayağı çoğaltmışım bence. Kökten mi toplasam yoksa belli bir yere kadar köküne kadar toplayalım. Ondan sonra şey yaparım. Ben bunların yeteceğini düşünüyorum ya. Bayağı çoğalttım ben. Kaç tane? 39 tane. Tamam. Bundan sonra biraz bırakacağım ki çoğalsınlar diye. Şöyle ne var ne yok hemen toparlayıp. Ver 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 ver. Hiçbir şeyi gözden kaçırmayalım. Şunları da hepsini topluyorum ya. Vallahi. Tekrar gelmeyle uğraşamam buraya. Bunlar da çoğala dursun. Eğer eksik çıkarsa bunlar ben çalışırken o ara çoğalırlar. Yani bayağı topladım. Şuna bak ya. Bayağı toplamışım yani. Bence fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum ama emin de değilim yani. Belli olmaz bu işler. Hemen bakıyoruz kaç tane çıkıyor. Uf, iyi malzeme çıkıyor bu arada. Şöyle 64'lüğün hepsine. Bir tane. Bak bir tanecik hemen bir tane alıp geliyorum. Üstümde hiç kalmasını istemiyorum.
Lan yanlışlıkla ver şunu geri. Tamamdır. Baya yani baya var yani. Daha ne olsun. Şöyle bırakıyorum. 64 tane neredeyse çıkaracağım. Kitap. Bir sürü bundan var da işte. Deri ihtiyacım var. Şimdi öncelikle kendi ineklerimi kesmem <laughs> gerekiyor artık. Zamanı geldi. Hatta dur ya, kesmeden önce. Bu arada üzerimdeki şeyleri bırakayım ya. Şimdi şunları çoğalttıktan sonra hepsini keseceğim. Lan hepsini. Hadi be. Hadi. Neyse kusura bakmayın gençler. Ya var ya. Şeyi de tam kırılacak zamanı buldum. Ne kürekle mi öldürsek ne yapsak? Şimdi gençler kusura bakmayın. Hop. Öyle. <laughs> Alan vuruyor ama yok ya. Alan vurarak şimdi yavruları da boş boşuna öldürmeyelim ya. Öyle bakalım. 4 tane derim lan, o kadar öldürdük. Allah Allah. Bak hala deri gelmiyor ha bak. Aa. Lan 6 tane deri tek geldi. Şaka gibi. Lan o kadar inek öldürdüm ben. Defol. Şimdi hemen bakıyorum. Yani bilmiyorum kaç tane çıkacak ama az ya. Şuna bak ya. 20 tane çıktı sadece. Şimdi şeye bakıyoruz. Kaç tane bundan çıkıyor? 6 tane tek mi? Lan 6 tane çevresini bile. <laughs> 3, 3 olsa 3, 3, 6, 9 tane olması gerekiyor onun için. Al başına belayı şimdi. Gel de inek ara. Neyse şuralara bir bakalım. Biraz inek minek avlayalım. Çok sinir bozucu bir durum. Ya neyse şöyle yapalım. Ben geri dönüyorum. Ben şimdi inek aramaya çıksam var ya, o yolumu bile kaybederim. Gerek yok böyle bir şeye. Bence biz öncelikle şeyimizi yapalım. Büyü evimizi yapalım. Ondan sonra zaten bu inekler yavaş yavaş çoğalır. Bende de zaten şey var. Bunlar büyüdükçe ben çoğaltırım bunları. Yavaş yavaş şey yaparız. Zaten elimdekiler de elimde de az buz değil yani. İyi var. Yeterli olur diye umuyorum bunlara. Şimdi şey nereye yapacağımıza karar verelim. Öncelikle. Şimdi bura mı büyü evini yoksa başka yere mi yapsak? Ya köylülere hiç bulaşmak istemiyorum ama valla şu bak şurası çok iyi duruyor büyü evi için. Fena değil. Bak şurası da iyi. Bak tam açıklık var şurada. Yani bilmiyorum, şurayı da yapabilirim ama Her şeyi de bir bölgeye yapmak istemiyorum. Böyle farklı farklı bölgelerde olsa daha iyi olur. Bir bakıyorum. Vallahi fena değil burası da. Bence burası mükemmel onun için. Tamam. Buraya yapıyoruz. Hatta ya bu arada bir tane balta yapalım ya. Üzerimde balta yok. Kılıç da gitti gidecek. Üzerimdeki gereksiz şeyleri de bırakayım ben. Bu arada bir sürü <laughs> inek eti var. Onları da pişirelim. Aynen, onlar da pişsin. Yemeğim azalıyor. Tamamdır, gidebiliriz. Şu anda şeyim de hazır. Büyü evinin nasıl bir şey yapacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Şunu da kırmaya başlayalım. Tamam, aynen burası açılsın bir. Böyle çok devasa bir şey yapmayacağım tabii ki de. Ufacık büyü evi yani sonuçta. Yani büyü evi şöyle 3 blok aralıkla birazcık daha bu tarafa. 3 blok aynen. 9 blok olsa 3, 3 aynen. 3, 3 aynen. Ya zaten küçücük bir şey, 2 dakikamızı alır bu. 4 blok yüksekliğinde. Bu arada <laughs> ulan küçücük bir şey dedik ama malzeme yokmuş elimde. Neyse, toplamaya gideceğiz onları da. Hemen Allah Allah var ya. Tam bu kadar yeterli. Arkadaşlar bu arada ben bu ağaçları daha önce buraya diktim. Lazım olacağını biliyordum. Keşke daha fazla dikseydim. Bir sürü tohum geldi. Çok güzel. Keşke biraz daha fazla dikseydim harbiden ya. Neyse, benim çevremde muş ağacı olmadığı için aslında var ya, şu yok ettiğim ağaçları da şey ağaçları var ya, şu çöl ağaçları. Onları da çoğaltmak lazım ya. Baksanıza çevrede ağaç kalmadı. Şu anda ihtiyacım olsa bulamam yani. Onun için ben bunları bir video dışı çoğaltacağım. Şimdi tamam, bu kadar odun yeterli. Hemen gidip şunu bir tamamlayalım. Bunlar büyüyecek de ben de bunları şey yapacağım da hadi bakalım. Neyse, temel şeyini yapalım da öncelikle bir. Evet, tamam. Şimdi bunları tamam mı? Aa yo, böyle olacak. Böyle mi böyle mi? Tam burada olsa. Aa aynen. Aslında var ya, bir şey geldi aklıma. Keşke, Allah, kırmam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Kaç? Tamam neyse, bunlar en azından az vermiyor. Oha, baya gerekiyormuş lan bundan. Vay vay vay. Tamam neyse, bu dışa doğru olsun. İşte şunu şuraya koyalım. Tamam, 3 tanecik çıktı en azından.
Aynı şekilde o bayağı gerekiyor bana. Oha. Keşke önceden biriktirseydim ya. Fazladan biriktirseydim. Ah be. Gel gençler. Gel gel gel. Gel vatandaş gel çoğalın. Golemcik. Aa. <laughs> Şu anda hayallerim çöpe gitti. Aa. Neyse. Lan yanlış hatırlamıyoruz değil mi ya? Şöyle 3 blok. Bundan böyle olsa. Aynen. Şu anda çekiyor değil mi? Aynen. Ama şey yapmıyor. Ya bir şey deneyeceğim ya. Bir denemek istiyorum. Çalışıyor mu şu anda acaba? Onu bir görmek istiyorum. Biraz lapis alalım yanımıza. Çalıştığını bir test etmek istiyorum. Bu arada video dışı ben biraz yolları düzeltmeye çalıştım da biraz daha düzeltelim ya. Baksanıza yollar hala 5 par etmez yani. O kadar düzeltme yapmama rağmen bir sürü hata görüyorum şu anda. İnekçikler gel. Gel siz hala. Ha, yok. Şunu bir deneyelim. Yok. Aa bak çalışıyor güzel. Oha. Servet diyorum. Ne diyorsun? Neyse o olur. Onu şey yaparız. Şu etrafını komple sarmadığımız için daha şey olmuyor. Bir blok arayla, bir blok arayla. Tamam. Tamam, şurayı biraz hata yanlış yapmışım ya. Şunu biraz daha yanaştırıp şunu bir tık buraya yanaştıracağım. Şu anda 3 blok 3 blok. Tamam, aynen böyle olacak. Heh. Güzel. Arkadaşlar dışarıdan bakınca mükemmel. Tam istediğim şey. Ben dışına şey koyacağım. Şu çitlerden nerede o kapılar? Ver bakalım bunları. Dışlarına bunları koyup kapatacağım. Aynen dışarıdan böyle gözükecekler. Şu anda bir halta benzemiyor ama <laughs> full yapınca daha iyi gözükecek. Aynen. Burada aynı şekilde. Tamam, bunlar üzerimde dursun. Şimdi basit bir çatı yapalım. Şimdi çatıyı neyden yapsak, neyden yapsak? Ya kırmızıdan yapacağım da büyük ihtimalle. Vallahi çatıyı da şeyden yapmak istiyorum ya. Neyse bunu toplamamız lazım. Dur bakayım yetecek. Sanırım elimde var ya. Bunlar yeter diye umuyorum. Tamam bunlar yeter yeter. Aynen öyle yeter bunlar. Şöyle şöyle çıkalım. Şunu bir tık daha yükseltip aşağı inip. Ya şunları da bir. Hadi. Ya var ya oho. Bizim bunlarla çok işimiz var. Bakalım görünüş böyle. Bunu ucunu sivri yapacağım. Elimdeki malzeme yeterse umarım. Yeter ya, fazla büyük değil zaten.
Tamamdır. Burası hallettim. Hemen bakıyoruz şuna bir. İyi, güzel güzel. Tam istediğim görüntü. Mükemmel. Şu anda bir şeye benzemiyor ama aklımdaki görüntü bu arkadaşlar. Hemen yeri de değiştirelim. Şuraya bir kapı da yapacağız. Yeri bundan yapacağız. Tamam mı? Aynen, mükemmel. Oo, inekler büyümüş. Gelin bakalım dostlar. Sizi çoğaltabildiğimiz kadar, hatta içeri gireyim ben. Tamam mı? Siz elimdeki yeter umarım. Siz çoğalabildiğiniz kadar çoğalın, tamam mı? Ben sizi halledeceğim, merak etmeyin. Tamam. Şu anda tamam. Öl bakalım. Deri deri deri. Kaç tane? Bir tane mi? Umarım bu sefer o kadar öldürdüm az önce. Azıcık deri verdi bana. Bak birer birer veriyor. Şaka gibi. Ver ver. 4 tane mi? Ulan var ya. 6 kaç? Bir şey yok. Hadi be sen bari 8 tane. Tamam, 8 tane çıktı. Belki orayı tamamlarız. En azından burayı tamamlayalım ya. Yarım yamalak iş yapmayalım. Bunun hepsini dönüştürüp 10 tane çıktı. 10 tane, 9 tane, 3 tane çıkar o zaman. Tamam. 3 tane. Bir tane şey kaldı. Şimdi bu olacak da. <laughs> Harbiden ya, bu ne? Keşke şuraya koysaydım. Kapıyı koyardık en azından. Neyse. <laughs> Tamam, olayı anladınız arkadaşlar. Bu şekilde olacak. <laughs> Keşke burayı harbiden buraya koysaydım ya. Kapıyı en azından koymalık şey yapardık. Gördünüz mü en azından nasıl bir şey olacağını. Tamam, burayı da aynı şekilde bitince mükemmel olacak. Mükemmel. Bu arada büyü basma işlerine bir bakalım. Şimdi elmasa ne? Servetle kırılmazlık bir kırılmazlık şey. Ha, bende 29 level var. 33 level olursa rastgele şuna bir bakıyorum. Ne diyor? Eklem bacaklar kıyameti, savurma, keskinlik. Yani klasik kılıç, servet, verimlilik. Bak o çok iyi lan bu. Var ya. Verimliliği çakalım diyeceğim de şu anda boşa level de götürmek istemiyorum ama servet, verimlilik. Vallahi fena değil ha. Bir zırhlara bir bakalım. Ne diyor? Etki koruması. Wow. Koruma. Etki koruması ne oluyordu ya? O da bir şeyler herhalde. Koruma. Koruma. Patlama koruması. Kırılmazlık ya. Kırılmazlık direkt etki koruması. Patlama. Etki koruması. Tüy düşüşü. Tüy düşüşü yani. Şey diyeceğim. Bunları eğer iyileştirebilirsek ben direkt çakarım yani. Fark etmez benim için. Aa, kedicik. Ortaya çıktı kediler. Bu arada kaç bölüm önce dedik şu kedileri kurtaracağız. Lan kediler kendileri kurtulmuş. Oha. Ya yok olmuşlar. Bakın şurada kediler vardı arkadaşlar. Yandan gözüküyor.
Neyse. Şimdi şu ben üzerimdeki şeyleri iyileştirebiliyorsam tamam mı? He, şeyle yapabiliyoruz. Tamam. Aa, şey gerekiyor değil mi? Nerede o nerede? Bir dakika. O kadar demir aldık. Bak onu unutmuşum ben ya. Tamamen aklımdan silmiş. Dur şimdi göstereceğim size. Nerede o? Nerede o? Dur şey bloğu yapalım birkaç tane. Şimdi ortaya çıkar. Şey nerede ya? O kendimiz yapabiliyor muyuz? At zırhını eskiden yapamıyorduk ya. Şu anda yapabiliyoruz. İlginç. Arbelet falan. Bak bak bak. Ya kürsü mü? Kürsü ne işe yarıyor ki? Kürsü. Bu kürsü bir olayı vardır da illa. Bu galiba köylülerle alakası vardı. Benden bir alakası yok sanırım. Değil mi? Aynen. Büyük ihtimalle öyle bir şeydir. Ha bu arada köylülere... Ha, tamam. Ya Örs nerede ya? Ha aynen ismini hatırladım. Bak Örs adı. Ha bak açıldı. Tamam. Hele şükür ya. Nerede Örs? Kardeşim Örs'ü versen. Ha bak hele şükür ya. Ver şunu. Şimdi Örs'ü buraya değil tabii ki de. Şeye koyacağız. Hatta ben oraya bir tane oradaki crafting table'ı kullanabilirim. <laughs> Golem hala orada. Şimdi burada şey bak şuraya bir tane örs koyabiliriz. Tamam mı? Buraya da bir sandık koyarız. Hatta şurayı değiştirelim. Gözükmesin oradan. Burayı da değiştirebiliriz. Ne oluyor? Kaçıyorsun değil mi? Korktun. Ama ben girerim evine. <laughs> Hala geç olmamış ya. Hele şükür. Oraya da bir sandık koyacağız. Sandık şey. Ya bir defol git. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Sandık sandık sandık. Bundan değil de şundan bir tane sandık yapalım. Sandığa da ihtiyacımız olacak. Güzel. Burada sandık. Bir tane de crafting table tam buraya. Şuradaki crafting table'ı koyabiliriz. Tamamdır. Burası tam set. Bu arada şunları da ben iyileştirmek istiyorum. He bak lever götürüyormuş. Ama bence değer buna ya. Şimdi dostum bir bakmak istiyorum öncelikle. Ya bana kırılmazlık verse daha iyi olurdu. Bak bak bak. Ne yapıyorsun lan burada? Yürü git. Defol git lan buradan. Bak köylü. Köylü bak kaşınma. Vallahi öldürürüm seni. <laughs> Tüy düşüşü. 1 lever. 4 lever yani. Tamam bak. Şunları ver bakalım. Bir geliştirelim bakalım ne olacak. Verdim. Tüy düşüşü 1. Başlangıç olarak. Tamam mı? Patlama kırılmazlık. Kırılmazlık vermeye gerek yok. Sana kırılmazlık. Aynen. Direkt kırılmaz. Verimlilik. Ay bak. Şu anda kararsız kaldım. Nasıl şey yapsak? Yani kırılmazlık mı yoksa ama elmas bu ya. Kırılmazlık olsa daha iyi olur. Verimlilik ya direkt kırılmazlığı çak. Oo, verimlilik ve kırılmazlık geldi. Süper. Tamam. Çok iyi. Kazmayı kurtardık arkadaşlar. Bu arada gündüz değil mi ya? Az önce tamam. Bu arada şunu giyebilirim. Tamam mı? Şeyi kurtardık. Güzel. Ya bu arada şu şeyi atalım mı acaba ya? Kılıç pert olmuş. Bence bir kılıcı sallayalım. Tamam. Yeni bir kılıç yapalım. Ona büyü çakalım. Boşa onu tamir ederek büyümüzü boşa harcamayalım. Savunma, kırılmazlık. Ya kılıç dur dur dur. Önce zırh. Önce zırh. Tamam mı? Bu, bunu ve bunu koru. İki tane mi? Lan Allah cezanı vermesin. Çok aldın da neyse. Şimdi kırılmazlık, koruma, etki koruması, koruma. Şimdi hem çok lever yer bu. Direkt bunu çakıyorum. Koruma, kırılmazlık. İyi. Tamam iyi. İdare eder. Şu anda gidiyor leverler yavaş yavaş. Koruma, kırılma.
Tamam, bunu verdim. Koruma. Yani çok da güçlü değil de işte. Yani idare eder arkadaşlar. Kırılmazlık. Bunu verdim. O bak bir sürü şey geldi. Ne verir? Su adaptasyonu, kırılmazlık, koruma. Eyvallah. Eyvallah abicim. Yani mükemmel değil. Şimdi onu söyleyeyim. Mükemmel değil ama yani koruyor. Koruyor mu? Koruyor. Tüy düşüşü falan. Beni koruyabilecek kadar iyi yani. Eğer çok bir sıkıntı olursa oradan kaçmaya çalışırız. Bu arada bir balta yapalım. Şu balta değil ya. Boşa büyü harcayıp şey yapmak istemiyorum. Tamam mı? Baltaya, direkt baltaya servet mi? Verimlilik. Direkt verimliliği çakıyorum. Ya dandik de işte. İş görür. Kazmaya güzel bir şey gelirse iyi olur ya şu kazmaya. Verimlilik, kırılmazlık. Bunu verdim. Verimlilik. Yani şey işte. Son kılıç kaldı. Kılıca da bir level verelim. Darbe, keskinlik. Verdim bunu. Darbe mi? Savurma, keskinlik. Neymiş darbe? Bunu ver. Hatta var ya şu anda yoldan çıkıyoruz. Bir tane daha. Bir tane daha yapıp onları birleştireceğim ama levelim umarım yeter bunları birleştirmeye. Keskinlik. Var mı bunda keskinlik? Keskinlik yok. Keskinlik. Ver gitsin. Keskinlik. Tamam. Bunları birleştirelim. Ne diyor? Yapıştır. Niye? Şöyle yapalım. Ne diyor? Darbe, darbe, keskinlik. Vermiyor ona. Darbe, savurma, keskinlik. Vallahi verdim gitti ya. Darbe, savurma. Neyse idare eder işte ya. Normal bir kılıç. Fena değil. Lan siz hala büyümemiş misiniz? Zaten onlar şey olacak arkadaşlar. Tamam. Lapisleri buraya atalım. Arkadaşlar bu şekilde burayı kullanacağız. Tamam. Gayet iyi. Şimdi sizi ben bir çevrede dolanmak istiyorum, tamam mı? Bak bir tane. Bak dur dur dur. Şey yapacağız. Bakayım bende blok var mı? Var. Çok güzel. Bir tane golem yapalım. Tamam mı? O kadar demirimiz var. Bir tane golem yapmayalım mı? Tamam, bir tane şey var zaten burada. Şu golem <laughs> orada hapsoldu ama köyümüzü daha iyi korumamız gerekiyor. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Ne oldu? Niye olmadı? Aa, ha bir tane yüksek mi olacaktı? Sanırım bir tık daha yükseltip öyle şey yapacaktık. Öyle bir şey. Heh, bak şu anda oldu. Oley! Golemimiz hazır. Aferin dostum. Şimdi burayı savun. Bak hedefine ulaştım. Bu arada görev olaylarına bir bakalım ya. Görev olaylarına nüfus falan. Nüfus arttırma. Tamam. Aslında var ya bir ara görev olaylarına da bir odaklanmak lazım arkadaşlar. Onlara da bir bakarız. Tamam, bir tane daha golemimiz var. Çok güzel. Ya bunu <laughs> ben bunu buradan çıkaracağım. Sıkıntı yok arkadaşlar. Burada boş boş takılmasın. Tamamdır. Zaten bunun çok bir olayı kalmadı. Sadece burayı dolduracağız. Onun için video içinde beklememize gerek yok arkadaşlar. Aa, bende deri varmış. Eve geldim dedim. Deri var mı diye. Varmış biraz deri. Ama bir tane yapmama bile yardımcı olmaz diye düşünüyorum. Bir tane mi yaparız? Öyle bir şey işte.
Aynen bir tane. Oley, bir tane daha yaptık. <laughs> Şunu da tam buraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar bu bölüm burada bitiriyorum. Lan var ya, kapıyı koymadan da bitirmem lan. Dur bir dakika. Dur kapımızı da yapalım da bari. <laughs> Yarım yamalak yapı olmasın. Kapı da bundan olacak zaten. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar bu bölüm burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Eğer önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle arkadaşlar.